Evet, hepinize merhabalar arkadaşlarım, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim, çok mutluyum. Çok ee, böyle sakinim. Çok iyiyim ya, anlayacağınız kısacası yani. Allah'ım herkesi iyi etsin inşallah. Bana Çıtır çok iyi geldi. Direkt konuya girmek gerekirse çok ama çok iyi geldi. Eee... Hem huzur verdi bana, bana, hem beni sakinleştirdi, hem böyle hayata dair bir bakışımı değiştirdi. Bilmiyorum, kendimi çok iyi hissediyorum. O mesela mamasını yediğinde, suyunu içtiğinde, uyuduğunda, uyandığında kendimi çok iyi hissediyorum. Mesela mamasını yemesin, içmesin, o zaman üzülüyorum. Değil mi annem? Uyandı benim yavrum. Sizler de bakmak ister misiniz benim kızıma? Annem? Kurban oldum. Kurban oldum. Gelsene. Ne oldu? Ama bir şey anlatıyorum. Beni dinler misin? Beni dinle. Cırmalama her yanımı. Tamam hadi kaç. Hadi kaç. Gelirsin sen birazdan boynumda yatmaya. Gelirsin. Kuyruğunu sevdim. Daha demin ablalarım, arkadaşlarım. Ben bu tarafta oturuyordum. Ta buraya. Vallahi bak ta buraya geldi. Patisini değdirdi. Kendini ayarladı. Ta şuraya kıvrıldı da yattı. Sen gel de bunu sevme. Nasıl sevmezsin? Şimdi de yalanıyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Sen de bak bak. <laughs> Bak. Sen de bak sen de. Şşt. Çıtır. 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 Çıtır, elimi bir bırak, sana bir şey söyleyeceğim. Seni ablalarla bir tanıştıralım mı? <laughs> Tamam, buraya bak. Seni ablalarla bir tanıştıralım mı? Ben Çıtır. Elimi emmek istiyor. Ama biraz ısırıyor. Hayır. Istırmak yok. Acıtmıyor da alışmasın diye. Şu tırnaklara bir bakın, tırnaklara. Görüyor musunuz tırnakları? Uh, uh. Görüyor musunuz tırnaklarını siz? Görüyor musunuz benim güzel kızımın tırnaklarını? <gasps> Hayır, hayır. Bak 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 sen. Yaramaza bak sen. Bir yaramaz bir de uykucu. Şu ayaklarının pembişliğine bir bakar mısınız? Şuna. Allah'ım ya Rabbim. Çıtır. Çıtır, beni bir dinle bir. Beni bir dinle bir.
Bugün ne gelecek biliyor musun sana? Gel şuraya bir çık da bir konuşalım gel. Ah, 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 ah. Çizdi çizdi çizdi. Şuna bakın. Zaten her bütün ellerimi çizdi de şuna bakın. Görüyor musunuz? Hala daha çizmeye çalışıyor beni. Şuna. Her yanımı çizdi. Şunu görüyor musunuz? Şunlara bakın. Çıtır. Annem bak bir. Aa. Annem bak bir. Bugün senin e, tuvaletin, oradan e, tırmalama tahtan, oyuncakların, maman gelecek. Mutlu musun? Bu akşam e, baban onları alıp gelecek. Kuyruğuyla oynuyor. Bak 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 bak. Baban alıp gelecek Çıtır onları. Akşam bakalım nasıl bir tepki vereceksin. Çekelim seni de. Böyle çıtırla oynuyoruz arkadaşlar. Bir şey yaptığımız yok. Evde günlük işte e, aynı geçiyor zaman. Öyle başka bir şey yaptığımız olmadı. Yaptığımız olmadığı için yani sizlere de çekemiyorum çok. Siz de benden her gün video istiyorsunuz ama her gün böyleyiz işte biz. Yemektir, oyundur. Bu şekilde zamanımız geçiyor. Ejder de aşağı gitti oyun oynamaya. Nerelerde bilmiyorum şimdi. Biz de çıtırla baş başa kaldık. Anneciğim, anneciğim, oy kurban oldum. Merhaba. Merhaba. Maşallah sana. Maşallah, maşallah, maşallah. Heh, ısır ısır. <laughs> Evet, çıtırla güzelce oynadıktan sonra ellerimi yıkadım arkadaşlar. Şimdi çıtır dolanıyor evin içerisinde. Ben de yemek yapmaya başlamam lazım. Akşam koca gelince, aa buraya geldi çıtır. <laughs> Akşam koca gelince yemek lazım. Efendim aşkım. Söyle. Suyunu içtin, mamanı yedin, affedersin tuvaletini yaptın. Oyun da oynadık. Oraya buraya tırmanmaya çalışıyor. Ta çenemin altında da sivilce çıktı. Vallahi ya of çok sinir oluyorum. Çekirdek çikledim mi oluyor? Bile bile çekirdek yine çikliyorum. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar şimdi ne yemeği yapacağız diye çok düşündüm. Çok kararsız kaldım ama ve lakin türlü yapmaya karar verdim. Çünkü evimde patlıcanım var, kabağım var, patatesim var. Onları da değerlendirmek istedim. Çünkü yoksa bozulacaklar. Bozulmasını ister miyiz? İstemeyiz. O zaman yemeğimizi yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar malzemelerimi yıkadım ben. Şimdi onları bir güzel soyup doğrayacağım. Böyle patlıcanlarımı da pijama şeklinde şöyle Çıtır. Devirdin abi şeyleri. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ve daha sonra böyle çok da büyük büyük yapmayacağım. Çok da küçük küçük yapmayacağım. Ağza gelsin. Çıtır. Çıtır yaramazlık peşinde vallahi. Uslu oldu mu uslu. Olmadı mı da çok yaramaz. <laughs> Patlıcanları bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Birinci patlıcanlarımız. Tamam. Efendim aşkım, sen bir şey istiyorsun benden de. Ne istediğini anlayamadım. Çünkü her şeyini yaptım. Yani. Yaramazlık yapıyorsun. Başka bir şey değil. Yine aynı diğer patlıcanımı da doğruyorum. Şöyle tek tek doğrayacağım ya. Öbürkü türlü kalın geliyor benim gözüme. Acaba üçüncü patlı, patlıcanı <clears throat> yapmasam mı ki? Şu an kararsız kaldım. Hani gözüme çok fazla geldi. Bence yapmayayım ya. Patlıcan yeterli. Çünkü artık yemekler günlük tercih ediliyor biliyorsunuz. Yani ertesi gününe kaldı mı pek yenilmiyor. O yüzden az yapayım. Zaten kaç kişiyiz? Üç kişiyiz. O yüzden çok da yenmiyor. Az olsun, öz olsun. Bence iki patlıcan yeterli. Birini kaldıralım. Başka bir yemeğin içine kullanırız. Şimdi geldik kabağa. Kabağı da aynı şekilde doğru soyuyorum. Biraz kalın kalın soydum ama. Normalde bir poşet getirir, açar şunun poşetin içine koyardım. Şu an niye böyle bir şey yapmadım bilmiyorum. Ha annem, sen de mi yukarı çıkacaksın? Öyle bir bakıyorsun ki beni de al oraya der gibi. Seni nasıl alayım annem ben? Ha? Oo, buz gibiymiş. Vallahi ellerim buz tuttu. Şöyle bir ilk önce bunları bir uzunlamasına doğrayayım. Bu ne be? Buzlukta kalmış gibi sanki. Ee, kabakta da aynı şekilde bir tane yeterli diye düşündüm şu an. İki tane yapacaktım. Gerek yok bence, bir tane yeterli. Yemek her zaman zaten bereketli oluyor. Ne yaparsanız yapın bereketli oluyor. Hele hele hamur işleri o daha bir bereketli.
Yanına bir, e, bir şey yapacağım. Haşlanmış fasulyem vardı, onu çıkardım. Mikrodalgada çözdürebilirdim de gerek duymadım. Hava güneşli. Güneşe koydum balkona. Dedim ki o donunu koya koysun. Onda piyaz, piyaz değil de biz bir şey yaparız. Sizler yapar mısınız? Yaparsınız herhalde de. E, soğanla. Soğan doğrarsın piyaz gibi. İçine sadece soğan. Haşlanmış fasulyenin içine sadece soğan. Başka hiçbir şey katmıyoruz. Öyle bir şey. Piyaz değildi onun adı. Başka bir ismi vardı ama unuttum şimdi. Bu arada kabağı çok severim ben. Barış pek sevmez kabak, patlıcan. Böyle şeyleri pek sevmez. Anca bunu hani Arap tavası gibi etle yaparsak o zaman tüketiyorlar da normal sadece tüketmiyorlar işte. Keşke sevseler ve tüketseler. Mesela e, mantarı falan da sevmiyorlar. Hep böyle sağlıklı şeyleri sevmiyorlar. Biberleri de hiç ince ince doğramayacağım arkadaşlar. Onları da aynı şekilde böyle bir tık kalın tutacağım. Böyle daha güzel olur. Çıtır nereye gittin kızım? <clears throat> Aklım da çıtırda. Görmeyince merak ediyorum. Kapıyı da kapatmak istemiyorum. İstesem de kapıyı kapatamıyorum. Mutfağın kapısı yok çünkü. Salon, salona koyup kapatabilirim kapısını ama bu sefer de yalnız kaldığı için miyavlıyor. O şekilde de hiç içime sinmiyor. Zaten daha küçük olduğu için buralara falan çıkamıyor. O yüzden rahat rahat yemeğimi yaparım. Geçerim içeriye diye düşündüm. Ee, sizler neler yapıyorsunuz bakalım? Anlatın. İyi misiniz? Ne var ne yok? Güzel yorumlarınız için hepinize de çok teşekkür ederim. Tek tek elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Veremediklerim oluyor, darılanlar oluyor. Yani kusura bakmayın arkadaşlarım, ablalarım ama gerçekten işte kedi var. Bu arada buraya kadar izlediniz mi, izliyor musunuz bilmiyorum. Duyacak mısınız beni ama pazartesi günü sınavım var. Teorik sınavına gireceğim. Sınav günüm belli oldu. O da pazartesi günü saat dördü kırk beş geçe sınavda olacağım. Yüz yüze konuşalım, söyleyeyim ben de. Ablalarım, arkadaşlarım. Hepinizden dua bekliyorum. Gerçekten Allah'ım yani inşallah ilk sınavda geçmeyi nasip etsin. Gerçekten derslerine katıldım, çalıştım ama şu son günlerde biraz çalışamadım. İnşallah pazartesiye kadar çalışırım. Sınavım var. Sınava gireceğim işte kısacası. Abimle beraber gideceğiz, sınava gireceğiz. İnşallah kazanırız ikimiz de. Yani ikimiz de değil, herkese Allah'ım nasip etsin. Herkes kazansın istiyorum. Gerçekten tek kendimi değil, herkes düşünüyorum.
Hayırlısı olsun hakkımızda. O konuda da çok heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım. Hadi yapamazsam diye içimde bir korku var. O korkuyu ve heyecanı yenmem lazım. Ee, yaparım diye ümit ediyorum. Ama işte hayırlısı, ne olacağını bilemeyiz. Kediyi de böyle aklım e, kedide de kalacak pazartesi günü gittiğimde. Biz bir de öğlen çıkacağız abimle. Çünkü e, saat birde sınav kağıdını almamız gerekiyormuş kurstan. E dört buçukta da sınav var. Bir daha buraya geri gelmeyelim. Hani işimizi görürüz, orada bekleriz diye düşündük. Kedide de aklım kalacak. Tamam, Ejder evde olacak ama ister istemez e, aklım burada olacak. Ejder'de de şu an telefon yok. Telefonu hani arayıp soramayacağım çünkü telefonu düşürmüş. Oyun oynarken elinden düşürüyor. Tak, telefon kapanıyor ve bir daha da açılmamak üzere veda ediyor hayata. O yüzden arayıp ikisine de ulaşamayacağım için birazcık tereddütlüyüm. Ee, Barış da benimle gelemeyecek. Çünkü çalışıyor. İzin de alamayacak. Almasına çalışsın zaten. Yani ben girer çıkarım. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Ama bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Değil mi annem? Neredesin sen? Kuzum? Hiç görükmüyor da şu an. Bir yerlere girdi demek ki. Yine çenem düştü değil mi? <laughs> Özlüyorsunuz beni. Hadi bak, konuşuyorum işte bolcana. Sohbet ediyoruz sizle, ne güzel. Şu an domatesleri doğruyorum da. Ee, bol domates olması çok güzel bir şey arkadaşlar. Aslında çok sağlıklı bir yemek. Ben öyle düşünüyorum. Yani patatesi, patlıcanı, kabağı, domatesi, biberi, soğanı. Hani gerçekten faydalı bir yemek. Ama sevmiyorlar. Sevecekler artık. Yiyecekler mecbur. Her zaman et, tavuk olmaz. Bazen de yani sebzeden tarafa da gitmemiz lazım. Boşuna almadık bu kadar şeyi. Bozulsun istemiyorum. Yeter ki yensin, bozulmasın. Yani hep öyleyimdir. Hep o kafadayım. Yeter ki yensin. Evet. Üç tane domates arkadaşlar. Onları da böyle büyük büyük doğradım yine aynı şekilde. Bunları küçük tuttum. Ama domatesi büyük tuttum. Çünkü piştikçe zaten çekecek. O yüzden onları büyük tuttum. Patatesimi da soyayım arkadaşlar. Onu da soyalım. <clears throat> Son olarak patates. Ha bir de soğanımız var. Soğana daha geçemedik. İlk soğanı yapsaydım iyiydi. Neyse. Bir şey olmaz. Birazcık bıçağım kör.
Kalın kalın o yüzden doğruyorum. Derine daldığım için. Ah, bugün ne yaptım ben size? O zaman daha vlog çekmiyorum diye göstermedim de. Şey, bir dünya portakal aldıydık. Onun videosunu çektim herhalde size alışveriş videosunda. dört kilo mu beş kilo mu ne? Baktım yiyen tutan yok. Bozulacak Dilberim şey. Niye bozulsun canım? Günah. Ee, o yüzden aldım hepsini tezgahın üstüne koydum. Sık anam sık, sık anam sık. Hepsini tek tek sıktım. Buzdolabına koydum. Onu da akşamüstü falan içeriz diye şöyle göstereyim sizlere de. O kadar portakaldan bu kadar çıktı. Bir sürahi bile tamamlayamadı yani. Yazıklar olsun. <laughs> Onları da o şekilde değerlendirdim yani bugün. Birer bardağını içtik. Ama yalan söylemeyin, doğru. Birer bardağını içtik. Ne? Yine de az. Şunları en başta şey yapsaydım böyle uğraşmayacaktım. Şu bıçağımızla. Böyle arkadaşlarım, ablalarım, her gün benden video istiyorsunuz da benim de zamanım bu şekilde geçiyor vallahi. Hani ekstra yaptığım bir şey yok. Sizler gibi ben de evdeyim. Ha, perşembe, e, bugün perşembe pardon. E, Cuma, cumartesi, pazar evdeyiz zaten. Sokağa çıkma yasağı var. Olmasa da evdeyim görüyorsunuz. Pek aktivitem yok. E, pazartesi de sınavım var. Sınava gideceğim. O heyecanla, stresle sınavımı sınava giderken falan çeker miyim, çekemez miyim? Hiç bilmiyorum vallahi, söz vermeyeyim. Biri demiş zaten senin hayatının neyini merak edelim de izleyelim demiş. Öyle demiş annem bana. Ya kuzum. <laughs> Gerçekten öyle ama benim hayatımın neyini merak edeceksiniz? Normal sıradan sizler gibi bir hayat. Benim hayatımda ekstra bir şeyim yok. Olan şeyleri de sizlere zaten elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum canlarım. Ayağıma tutundu şu an. Çıkmaya çalışıyor. Dur annem dur, bitti. Bitti annem bitti. Geleceğim hemen. Ay tırnaklarım battı. Çırta, çıtır. Evet. Evet, tenceremi getirdim arkadaşlar. Soğanımı da gördüğünüz gibi güzelce soydum. Yıkadım. Şimdi bunu doğrayacağım.
Ondan sonra yavaş yavaş kısık ateşte hepsini pişireceğiz. Zaten en güzeli de kısık ateşte olması. O zaman yemeğin ayrı bir güzel tadı olur. Bugünün de menü... Ya yemeği bildikten sonra yapması çok... Ay benim çenem düştü. Neyse susuyorum ben gerçekten artık. Çenem düştü. Vallahi haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Çok konuştum. Gözlerim yandı. Çıtır sen kaç buradan. Vallahi annem. Kaçtın mı kız yoksa yoksun. Gözlerin yanacak yoksa kuzum benim. Evet. Tenceremizi alalım. Evet arkadaşlar, birazcık da yağ ilave ettim. Hı. Soğanlarımız güzelce kösülüyorlar çıtır çıtır arkadaşlar. Ee, yemeğimiz de bu şekilde oldu bitti diyelim yani. Ee, <laughs> Çıtır nasıl zıpladı ayağıma var ya. Ne yapıyorsun kızım sen? Keşke o anı size gösterebilseydim. Ne yapıyorsun aşkım? Yemek mi koktu? Uuu, kıyamam sana yoksa ben. Biri de, de e, yazmış ki bana, e, demiş ki bu nasıl bir çelişki? İşte hayat çok zor, para yok, o bu yok, bu yok diyorsunuz, kedi sahipleniyorsunuz gibisinden. Allah'ım herkesin rızkını verir. Sen içini ferah tut. Buradan sana sesleneyim. Sen içini ferah tut. Yani yiyecek ekmeği varsa yiyor zaten. Yani aç kalırım gerektiğinde yani. Ben hiçbir zaman açım, param yok demedim de aç kalırım gerektiğinde ona yediririm yani. Sen benim içimdeki merhameti, sevgiyi gerçekten bilmiyorsun. Yani boşuna ben böyle hayvanlara değer vermiyorum yani. Hayvan diyerek onlara da hakaret ediyorum da. Onlar çünkü o kadar <laughs> iyi niyetliler ki, o kadar akıllılar ki gerçekten. Ben uzun zamandır düşünüyordum zaten kedi sahiplenmeyi. Bugüne nasip oldu. Bir şeysi yok ki ya. Bir şeysi yok gerçekten. Mamasını koy önüne, suyunu koy. Kedi yiyor zaten. İki de sev, iki ilgilen. Belki ben almayaydım, sokakta kalacaktı. Belki yani her şey olacaktı. O öyle yapacağına aşağıdaki kedileri düşünmüyorum zannetmeyin yani. Ben şimdi onu videoya çekmiyorum diye kötü oluyorum galiba. Ben gerektiğinde aşağıdaki kedilere de gidip mamalarını veriyorum. Gidip mamam yoksa yemeğimi veriyorum. Bir şeyimi veriyorum yani. Merak etmeyin. Ben e, yapacağım şeyi ne yapmam gerektiğini az çok bilen bir insanım. Hem de Allah'ım rızkını yolluyor. Gerçekten yolluyor. Sağ olsun Kamuran abla da destek oldu. Tuvaletidir, e, şeysidir. Bakın akşam gelecek, onu ayrı bir video çekerim. İsterseniz, bilmiyorum bu video çok uzun olur diye buraya çekmek istemiyorum ama Ayrı bir şey de yapabiliriz. Bu videonun içine de koyabiliriz. Sağ olsun yani Kamuran ablacığım da destek oldu. Ee, sağ olsun eşim de çalışıyor. O da mamasını aldı, kumunu aldı. Benden daha çok seviyor. İkimiz de seviyoruz da. Benden de çok seviyor. İlgileniyor da. Allah'ıma şükürler olsun. Bir şekilde halloluyor ablalarım, arkadaşlarım. Bir şekilde. Yani siz, sen içini ferah tut. Biberleri ekledik. <laughs> Biberleri ekledim arkadaşlar ben. Şöyle göstereyim. Soğanlar güzelce kösüldü. Biberlerimi de gördüğünüz gibi ekledim. Biberlerin de birazcık daha kösülmesini bekliyorum. Şöyle. Ondan sonra patatesimizi, patlıcanımızı ve kabağımızı ilave edeceğiz. Biraz küçük gelecek galiba tencereye ama olsun, bir şey olmaz. Evet, ilave edelim. Yo, tam geldi. Gayet de güzel oldu. Yani çok da büyük gelmedi de küçük de gelmedi. Birazcık bu şekilde kavuracağız arkadaşlar. Domateslerimizi ilave etmeden önce. Güzelce bunları da kavuralım. Evet, şimdi sıra geldi domatesleri ilave etmeye. Şöyle bir iki tur daha karıştıracağım. Hatta birazcık tuz ilave edelim. Şöyle. Hı. Salça da katıyorlar da ben şu anlık salça katmayı vallahi düşünmüyorum. Kendi böyle kendi yani yemeğin tadı gelsin. Şöyle. Evet. Altımızı kısıyoruz. Yine de normalde kendi suyunu salacak ama şöyle yine de ben yanmasın, yapışmasın gibisinden çeyrek doldurdum. Evet, altını kıstım. Yemeğimiz pişmeye gitti artık. Hazır diyelim. En son halinde çekerim sizlere ablalarım. Görüşürüz şimdilik. Çıtırımla ilgileneyim birazcık da. Ablalarım bakın nereye çıktı geldi ya. Aşağıdaydı, yerdeydi, koltuğa atladı. Oradan geldi, yürüdü, buraya yattı. Vallahi billahi. Aşkım benim. Patiye bak. Ne? Annem? <laughs> Sıcacık. Evet arkadaşlar, size bu videoda göstermek istedim. Bir gün daha bekletmeyeyim diye. Evin kusuruna bakmayın vallahi. Şimdi kargo geldi. Barış da geldi tabii ki de. Büyük bir kartonun kolinin içine koymuşlar. Bayağı bir sıkı sıkı hepsini bağlamışlar. Barış da hepsini tek tek geçirdi. Bunlar pa- e, parça halindeydi. Barış parçaları tek tek açtı. Ee, öncelikle şunu bir göstereyim sizlere şöyle.
Kedi oyuncağı. Böyle çıtırımla güzelce oynayacağım bununla. Böyle ucunda bir tüy var. Bir de böyle ses çıkaran bir şey. Şöyle bir şey anlayacağınız. Bir adet bundan var. Bir adet de kedi tırmalama tahtası. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da ayrıydı. Barış bunu da hemen vidaladı. Bu şekilde geçirdi. Pembiş pembiş ve yumuşacık tüyleri var. Yani yumuşacık anlayacağınız. Böyle bir kedi tırmalama tahtamız. Daha sonra kedi taşıma çantamız var. Normalde pembe gelecekti. Ellerinde pembe e, çanta kalmadığı için beni arayıp gri ya da e, başka mavi renk olsa olur mu diye sordular. Ben de gri olsun istedim. Dedim gri varsa verirseniz daha iyi olur diyerekten böyle gri bir tane kedi taşıma çantası e, var paketin içerisinde. Gri olması daha güzel bence. İkin, üçüncü parçamız da buydu arkadaşlar. Dördüncü parçamız bu da kedi tuvaletimiz. Biliyorsunuz şimdilik biz böyle kartona yapmıştık. Böyle olması daha iyi oldu. Kapalı kedi tuvaleti. Pembe renginde pudra rengi ama böyle çok böyle güzel bir pembe rengi var. Şöyle girmek istediğinde çıkarken de aynı şekilde geriye ittirerek şöyle buradan rahatlıkla çıkabilecek. Birazdan kumunu da doldururuz bunun içerisine. Şuradan da bir havalandırması var. Gayet güzel. Bu da dördüncü parçamızdı. Bir de şöyle küçük bir top yollamışlar. İçinde topu var. Böyle ses çıkaran. Ucunda yine şöyle bir tüllü bir şeysi var. Burada da böyle gözleri ve bıyığı var. Bu da çok tatlı bir oyuncak. Ve diğer parçamıza geldiğimizde de arkadaşlar kedi yatağı. Şöyle hemen önünde bir tane kurdelası var. Pembe. E, yastığı bu şekilde çıkabiliyor. Çıkartıp mesela yıkamak istediğinizde yıkayıp tekrardan geriye e, şu şekilde takabilirsiniz. E, malı çok iyi diyemem ama gayet güzel, kullanışlı. E, hiç yoktansa yumuşacık, pufidik pufidik, gayet güzel. Diğer parçamıza geçtiğimizde ve bayıldım buna arkadaşlar. Kedi tasması. E, bu, bu da aynı şekilde pembe ve kurdelalı. Hemen burasında yine bir böyle zilli bir şeysi var. Bu da çok güzel. İnşallah olur bakalım. Biraz gevşek tut aşkım da sıkmasın boynunu.
Gel kızım.
Diğer parçalarımıza geçtiğimizde ise yaş mamalar var. İki paket. Birisi böyle, birisi de bu şekilde. Aa, ikisi de aynı. Evet. Evet, ikisi de aynı. Oh, <laughs> kurban oldum. Sen ne tatlışın. Sıkmıyor değil mi aşkım?
Boş bu.
Bol gelmiş zaten.
Baksana ama.
İki adet de böyle maması. Mamalarını gördün mü? <laughs> Gördün mü? Sevdin mi mamalarını annem? Ondan sonra bir de böyle kedi çimi varmış arkadaşlar. Bunu bu kedi çimi sindirimi rahatlatıyormuş. Sindirim sistemini, tüy yumağı oluşumunu engelliyormuş. Ee, bunu paketi açıyormuşuz. Özel toprağın bir kısmını paketi döküp üzerine tohumları serpin ve kalan toprağı tohumların üstüne dökün. Fileyi pakete geçirin. Sürekli nemli olacak şekilde her gün sulayın. Fazla sulama yapmayın. Çimlerin boyu altı yedi santim olduğunda kedinizi ye verebilirsiniz diyor. Çimlerin boyu on santimi aştığında bir miktar biçilmesi tavsiye edilir diyor. Çocukların ulaşamayacağı yerde muhafaza ediniz. Çimlendikten sonra üç altı hafta dayanırmış. Böyle çok değişik bir şey. Sesi de duyuyorsunuz. Bunu kendimiz yapacağız. Sen yiyeceksin bunu anne. Evet, son olarak da bir tane de küreğimiz var arkadaşlar. Küreğin olduğunu bilmiyordum. Resimde de görmemiştim. O yüzden bir tane kürek almıştık. Ama olsun, öbürkü büyük, bu küçük. O yüzden gayet güzel oldu.
Tamam. En sonunda bu, başka yok.
Aşkım, beğendin mi kızım? Gel bakalım bir. Bu, bu fidik seni. Çok tatlış oldu değil mi? Yatağını beğendin mi? Yat bakalım. Tabii beni beğendi o. Benim yanımda yatar. <laughs> Neyi?
Yeter ama onu. Oyun sanıyor.
Ya da rahatsız etti. Ama boncuğu var ya, bence oyun sanıyor dediğin gibi. Şimdilik çıkaralım mı o zaman?
Önce şöyle dursun.
Heh. Anne. Sevdi sevdi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ne oldu? Burada da artık sizlere veda edeyim. Bayağı uzun bir video oldu. Yemeğim de hazır zaten, biliyorsunuz, göstermiştim. Başka da bir şey yapmadım. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, buradan da söylemeyi unuttum. Kamran ablaya da çok ama çok teşekkür ederiz. Kesesine bin bereket. Allah razı olsun.
Hmm.